Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Pure Farming yeni bir bölümde karşınızdayız ve bölümde zeytin hasadı görevimiz var. Zeytin hasadı yapacağız. İlk bir önceki bölümü izleyen varsa oradan görmüştür zaten. Şimdi ağır ağır zeytin bölgesine doğru gidelim. Zeytin bahçesine daha doğrusu. Bu diğer bir harita. İtalya haritası. Bunlar yavaş yavaş kendilerine açılıyor. Bölümler ilerledikçe. Bahçemize geldik şimdi. Bunu çalıştır. Aa. Evet. Ha, içinden geçmemiz gerekiyormuş. Oo. Zeytin işini yapmadık demeyiz artık. Abo koca tarla biter mi burası? Herhalde bitecek. Bitirmeye çalışırız. Allah'tan düz gidiyor yani gitmiyor. Sıkıntı olmaz o yüzden. İlk girdiğimizde gerisi kolay oluyor. Şimdi ikinciye girelim. Çık aslanım. Bak. Bak. İşçiye veremiyoruz değil mi burayı da? Yok abi, işçi olayı yok. Daha sonra görevi söyleyeyim size. Burada görev çıkacak. Şuraya su getir diyecek falan filan. Böyle ilerleyeceğiz ama bu tarla çok büyük. Bayağı bir işimiz var bugün burada zeytin işinde. Eğer zeytin bizimse iyi para vururuz. Borcumuzu öderiz diye düşünüyorum. Dönüşleri çok sıkıntılı. Geç hangisi zeytin olup olmadığı belli. Yani bazılarına bir bırakıp bir giriş yapabiliriz. Zeytin değil mi lan? Biz üzüm tutamıyoruz. Zeytinmiş evet. 3 numaralı zeytinlikmiş bu. Daha diğer tarafta patates hasadımız duruyor. Ona geçmedik. Büyük ihtimalle onu artık kendisi görev olarak değil de normal olarak bize bırakmıştır. Biz onu normal yapacağız. Önce bir görevi bitirelim bir. Bir sonraki bölümde büyük ihtimal zeytin işini bitirmiş oluruz. Şimdi baksana nasıl sallıyor, bak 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 bak. Ağaçlara sallıyor, öyle döküyor o.
Gayet güzel bir makine. Bu dolduğu zaman nereye boşaltacağız? Sorması ayıptır da söylemesi de ayıp olur. %82. %10 kalanları yapacağız. Geç, sol tarafta harita gözüküyormuş. Beyazlar kalan bölgeler, diğerleri yapılmış bölgeler. Yani şöyle bir dönersek şuraya alırız. Sonrakinde yukarı döneriz. Buradan dönüşte diğerini alırız. İş bitiririz bu şekilde. Bak olmadı yine. Yan girdik. Şimdi bir üste döneceğiz. Yani şuraya. Zeytinin güzelliğine bakar mısın abi? Ama zeytin ağaçlar benim bildiğim büyük lan. Küçük değildi bu kadar herhalde ya. Yani bu değil de altına böyle daire gibi açan bir şey var. Onunla sallanıyordu herhalde. Altta bir tane kaldı değil mi bizim? Başka kalmadı. Buradan da alttakine dönüş yaparız. Orayı bitirmiş oluruz. Dönüşü niye daha güzel yapamıyoruz biz? Ben onu anlamıyorum. Çalıştığı için değil mi bu? Bak. Gördün mü? Az bakımından bile vuruyor abi. Organik zeytin. Hoş geldiniz. Tamamıyla organik kardeşim. %100. Bu doldu. Ne diyor? Zeytin bahçesi zeytinleri topla. İşleme tesisine götür. He. O zaman bize traktör ve kasa lazım. Doğru mu? Traktör ve kasa olmazsa biz bunu nasıl götüreceğiz? İyi döndük ama. Vallahi ooo. Böyle içeride oynayalım. İçeriden daha güzel oynuyoruz. Ama şimdi dolmak üzere bu. 8000 olacak. Ama biz bunu nasıl bitireceğiz? Çok büyük tarla değil mi ya? Biraz daha küçük yapsalar böyle tadını kaçırmadan. Tamam büyük de yapın da öğretici de böyle o da büyük de vermeyin ya. Ayıptır be. 9K mı alıyor lan bu? Tam U dönüş yapıyorum. Hangi tarlaya denk gelirse diye.
6. Keşke 10'la gitsek. Doldu. Üzüm işleme tesisine götür diyor. Dur bakalım bir. Ana çok uzak değil mi lan o tesis? Ha bir depo doldu diyormuş. Tamam. Güzel. O zaman sıkıntı olmaz. Yaparız. Bir şey soracağım. Böyle kalkıyor ama çalışmıyor. Ha, çalışmadan geri iniyormuş otomatik. Hadi aslanım. Yapacağız bu işi bugün. Hadi. Üzüm işleme tesisine hoş geldin. Ne üzüm lan, zeytin. Kendi kendime sinirleniyorum ben bazen böyle. Üzüm nereden çıktı? Üzüm çıkamıyorum bir de. Sat. 91.000 para var. Ne kadar para tutacak bu? 100 puan kazandık. Geç. 93.000. 91, 94. 2K para. 3K yakın para abi. Allah bereket versin. Şimdi ne yapacağız? Yeni posta. Bağa git üzüm hasadı. He. Bağ nerede? Neremizde bağ daha doğrusu? Biz neredeyiz? Biz niye bu kadar uzağız ya? Bara, wow, yavrum benim be. Anasının nikahı. Taş şuraya gideceğiz. Tamam, nereden gidersek daha yakın geliyor. Böyle gidersek buradan direkt geçişte aynı geliyor. Tamam. Ben oraya bir gideyim dostlar, yoksa işimiz uzun olacak. Kontrolü rast geç. O ne acaba ki ya? Geç. Başka ne var? Feneri aç. Radyo değiştir. Korna harita. Korna neymiş? Normal. El freni, tablet. Yok. Ben bir gideyim. Orada devam edelim. Yıllardır yollardan bekledim durdum ama sonunda mekana geldim. Şimdi buradan üzüm toplayacağız abi. Yine aynı şekilde zeytinle yaptığımızın tıpatıp benzeri diyebiliriz.
Üzüm hasadımız hayırlı uğurlu olması dileğiyle. O ne lan, kablo mu? Trek kablosu mu? Ne öyle? Kendisi dümdüz gidiyor gördüğünüz gibi. Hiç ben temasta bulunmuyorum. Daha içeriden bile sürebiliyoruz biliyorsunuz bunu. Güzel sürülüyor içeriden ya. Aslında öyle bir şey söyleyebilirim. Dıştan daha güzel oluyor. Çünkü tam döndüğünde bir tanesine denk geliyor o. Tam bu şekilde. Gördünüz mü? Hiç direksiyonu elimi çekmiyorum. Dümdüz gidiyorum ama kendisi giriyor. Bakın bir tane atladı ya. Buradan şimdi bir üste gideceğiz. Yani üstün üstüne. Daha sonra diğerine geçeceğiz. Tam dönüş açıyorum. Şuna gireceğiz bu sefer. Tam yetişmesi gerekiyor normalde ama aksadı sanki. Tamam. Yine aynı şekilde belli miktar doldurmamız gerekiyor. Üzüm bağını değil ama yukarıdakini doldurduk mu yetiyor bence. Yani yüzde bir kaç oluyor? Şu an %20 dolduysa 60, %60 falan doldurmamız gerekiyor. Zaten 5 tane falan doldurduğumuzda iş bitiyor. Çok az kaldı. Şu an %60'lık bir kısmını doldurduk. Oha lan 2, 4, 5, 6 ağaç sırası bitirmişiz. Üzüm sırası daha doğrusu, ağaç değil de. 6 sıra üzüm bitirmişiz. Kaldı bize 4 sıra, 3 sıra falan kalmış. 10 sıra gideceğiz büyük ihtimal ya. Öyle gözüküyor. Tabii hepsi aynı olmak zorunda değil. Bazıları farklı olabilir. İlk şehri bu arada bitirmeden buraya gelmek biraz kötü oldu. Bunu söyleyeyim çünkü ben aklım hala ilk şehirde. Biz şehirler arası seyahat yapıyoruz bir nevi. Gideceğim yine o şehri, işimizi bitireceğiz o şehirde biz. <clears throat> O şehri yarım bırakmak yok. Ha, burada azmış üzüm bağı. Biri orada vardı, bir orada var. 2, 3 de burada, 5 tane kaldı. 5'ini de yapmayız. %90 yaptığımızda bitiyor ya çünkü. Tankımız dolduğunda yapacağız. 9,5 tondu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Alo. Estağfurullah. Ben ön muhasebe işini almıştım da, ön muhasebe iş ilanı. Olur, göndereyim. Rica ederim, iyi günler.
Lan telefondan konuşurken bile yayını almışım. Siz görüyor musunuz? Ne kadar değerlisiniz yani. Unutmayın bunu. Sizden bir şey saklamıyorum. Bütün kirli çıkımı, <laughs> telefonlarımı, CV gönderin dedi. CV işi ilanı. Ayda. Bak sen. Peki mesaj mı indiğinde? İnmez bu abi. Bunu şöyle yapacağız. D'ye basıyoruz. Oraya basıyoruz. Kabul ediyoruz. Bak bu çok güzel bir şey mesela. Bunu aslında her oyuna koymaları lazım. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Bitti bu arada. Neymiş? Üzümler şaraphane. Oo. Şarap içelim. Ring ring ring. Şarapçıya üzüm götürüyoruz abi. Şarap yapacağız. Kırmızı üzüm şarabı kardeşim benim. Temiz, tertemiz. İş arıyoruz, daha iş bulamadık anasını satayım. Yok. Var iş. Yok olması yok değil. Ama adam 3 tane işçi çıkarmış, yerine bir işçi arıyor. Ne lan? Yanlış yermiş. Ben de o 3 kişinin hakkına girmiyorum, bir işe girmiyorum. Çok zekiyim değil mi? Ha, geri geri yanaşacağız. Tamam, yanaşırız. Parmaklarım ağrıdı lan oynuyor oynuyor. Oyun öyle bir sardı ki oyunu bırakamıyorum ben şu an. Aha dur. Sat. Dın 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 dın. Bitti. 3500 yeterli. Montana'ya geri dön. Eve dön diyor. Tamam. Şükürler olsun. Evimizin yolu nerede? Şurası. Yani sırf 3-5 kuruş için mi geldik buraya abi biz? Ayıptır be, günahtır ya. Vallahi 3-5 kuruş için şuraya gelinmez ya. Biraz para olsa neyse tamam da parasız pulsuz geldik şuraya. Montana bizim kendi şehrimizmiş. Burası İtalya.
Burada tarih marih anlatıyorlar herhalde. Aslan parçası tarih anlatılmaz, tarih yazılır desem beni bir güzel döverler herhalde. O yüzden hiç karışmıyorum kimsenin işine. Nasıl becerdin aslanım ona çarpmayı? Onu oraya kim koydu? Logistic Center. Bu şehir biraz garip. Bayraklar falan tuhaf sallanıyor. Evet, aldığımız yere aracımızı koyduk. Buraya koyalım. Ve ben kendi şehrime, özüme dönmeye gidiyorum. 1000 dolar. ABD mi lan bizim gittiğimiz yer? ABD herhalde. Uçak geliyor. Vay anasını vay. Tony Montana'ya geldik ve aracımıza binelim. Evet, güzel bir yolculuktu. 3000-5000 bir şey kazandık, geldik. Kapının açılışına bak anasını satayım. Buradan mı gideceğiz? Yok. Tam ters gideceğimişiz. Burada da patates deposu var. Şuradan geçerim ama suya gömülürüm diye korkuyorum. Dur lan, bir şey deneyeceğim ben. B'ye bastık. Araç kurtarma dedik. Araç yokmuş. Araç kurtarma deseydi buradan direkt ona atacaktım. Sonra buradan arabaya ışından olacaktım da çok zeki olduğum için kaldırmadı kafası. O yüzden sürmek zorundayız. 1300 metre, 1200 metre. Hızlı gidiyoruz ne ya? Burada sıkıntımız yok. Oh. Vay aslanım, düdük çalıyor bir de bize bak hele. Kaçtan gidiyoruz oğlum? 77'ye gidiyormuşuz. Gerçekten hızlı gidiyormuşuz. Çiftliğe bayağı geldik değil mi biz? İnek ahırı inşa et diyor. İnek ahırı ne alaka lan? Ha, bir sonraki görevimiz. Oo, severim. Üzüm hasadımızı yaptık. Bizim şu patatesi artık sökmemiz gerekiyor abi.
Değil mi? İnek ahırını oraya yapacağız. İnek ahırı için slash sonra yemle doldurun diyor. Evet dostlar, o zaman videoyu bitirelim burada. Ne diyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.